Lan bardakları Hasan önüne koy da.
Ben öyle olursa söylemem.
La koy koy ha. Niye söylemiyorsun? Niye?
Benim karşıma geçti kız. Hey.
Şiir mi yazıyor ne diyecek?
Ya eline kağıt kalem almış.
Şarkı yaz herhalde sana.
Hadi kayıt al başlayayım, tamam mı?
Tamam kayıtı alayım ben. Sen başla, ben kayıtı alırım seni.
Başladığın zaman başla.
Ferdi Tayfur'dan mı söyleyeyim?
Ya fark etmez Hasan, hangisini al. Söyleyeceksen söyle yani.
Ben Murat Kekil'den söyleyeyim.
Murat Kekil'le mi?
Ha.
<laughs> Kafana da işte onu kardeş.
Tamam hadi ondan söyle.
Kafanı sallamadan söyle, tamam mı?
Vakti geldi.
<laughs> Oğlum bunu söyleme ya.
<laughs> Hangisi söylüyor? <laughs>
Buz buz buz.
O geçen haftanın şeyi de.
Hadi Hasan ben kayıtı alacağım ha. Hadi sen başla, ben kayıtı alacağım.
Meyram'ı söyleyeyim en iyisi ben.
Ha onu da söyle.
Meyrom.
Ha.
He söyle.
Akşam
Akşam olur tepelerin ardından, bana gelsen de ölür müydün acından?
bana gelsen,
Akşam olur tepelerin ardından, bana gelsen de ölür müydün acından?
bana gel.
Öğüt aldın meyrom zalim bacından?
Zalim bacım
Demedim mi meyrom düşen dillere? Öğüt aldın meyrom zalim bacından? Demedim mi meyrom düşen dillere?
düşen dillere.
Akşam olur derdin durmaz yayı.
Değiştir değiştir. Değiştir ama başka bir şey.
<laughs> Sen niye karşı gibisin? He?
Söylesene sen. Ben kameramanım Allah Allah.
Sil kardeş.
Yakın çekim uzak çekim.
Sil sil sil.
Tamam ben bunu silerim sen. Şey yap hadi. Abi bakan kızı da çekeceğim hadi. Yüreğine dert oldu.
Söyleme. Onu da denedim. Olmadı. Yapamadım.
Her sevdada, her kavgamda
Halil. Okuldaki öğrenciler gibi oturuyor lan.
yenik düştüm,
Uslu uslu.
Sırada mı?
Ben oturuyorum sıradakiler gibi. Şşt, he.
yıprandım. <laughs> Vur sen.
Biraz daha şeydir. Sen, sen söyle lan şarkını bak sen.
<laughs> Güldürürsünüz lan kaplar. <laughs>
Beş kardeş geliyor. <laughs> Hadi.
Murat Kekilli'den başka bilmiyor musun?
Bileyim.
Ha, söyle.
La dediğimi söylesene sen. 50 kere mi söyleyeceğim sana?
O zaman ağlarlar biz YouTube'a ver.
<laughs>
<laughs>
Ağlasınlar, sen ne alacaksın?
Yas mı vardı mahallede?
Sus yavrum sus.
Kapıları kilitlemişler. Yas mı vardı mahallede? Kapıları kilitlemişler.
Ölmüyor sen hasta, <laughs> ölmüyor sen.
Kimseler evde kalmamış.
İyi kameramanınız var ha.
Gel beri ya.
Dolap dolap kilitlemişler. Kimseler evde kalmamış. Bizim evi kilitlemişler.
Halil, abi sen çek.
Oldu yarim oldu sana.
Gel gel.
Kalk ben geldim uyan sana.
Uzaklaştır, yakınlaştır, yap arada bir şey.
Dağlar açtım sana koştum.
Kalk boynuma sarılsana.
Kalk boynuma sarıl sana. N'oldu memek n'oldu sana?
Hangi kola benim lan?
İşte geldim uyan sana. Yollar açtım sana koştum. Kalk boynuma sarıl. <laughs> Oğlum. <laughs> Görüyorsunuz. Boşalan kadehler tekrar dönüyor. <laughs>
Kaldığın yere devam et.
Dayanamam, dayanamam. Sensizliğe dayanamam. Dayanamam, dayanamam. Sensizliğe dayanamam. Gözyaşına hiç kıyamam. Yarim sana ben doyamam. Ben doyamam.
15 lira olsa da Hasan tutardım senin şerefine. 15 tane.
Gözyaşına hiç kıyamam. Yarim sana ben doyamam. Ben doyamam.
Dertlerime atın beni, üç kuruşa satın beni.
Teo, Teo, Teo.
Dertlerime atın beni, beş kuruşa satın beni. Gülemeden çekip gittin, bir anda unutun beni, unutun beni.
<laughs> Kadir nereye bakıyor?
Gülemeden çekip gittin, bir anda unutun
Daha ne?
Terbiyesiz.
beni, unutun beni.
Şey söylesene lan şu Fırat'ın suyu akar.
Şu Fırat'ın suyu akar serindir.
Suyu akar serindir oy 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 oy.
Hayır sen söyleyeceksen sen söyle.
Ölem ölem derd olem, akar serindir.
Ölüm akar serindir oy oy oy.
Oy oy oy.
Yarimi götürmüş anam kanlı zalimdir. Nasıl gülem kanlı zalimdir.
Nasıl gülem kanlı zalimdir, nasıl gülem
Nasıl gülem oy
10 dakikaya geçmez.
oy oy oy.
oy oy.
Yarimi götürdü anam, kanlı zalimdir.
Ya bir şafak yazak lan.
Nasıl gülem kanlı zalimdir. Nereye gidem oy oy oy. Ahbaplarım gelmiş atlar yakar oy oy. Ölem ölem derd olem, atlar yakar oy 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 oy. Söyletmeyin beni anam, yaram derindir. Nasıl edem, yaram derindir. Nereye gidem oy.
Ses kalmadı oğlum, bu iki tane şarkı söyler sesi kısılıyor adamın. Bu ne ses?
Ben bağırmayayım sakat.
Ya.
<laughs>
<laughs> Odun musun sen?
Uzun hava çeker mi bunu?
Şöyle biraz ses kıs söyle de çevredekiler de yararlansın. Sesinden mahrum etme.
Yaradan var. Ah yaradan var. Yeri göğü gene bugün yaradan var. Mağdurlanma, mağdurlanma padişahım. Hey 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 hey. Seni de benim gibi yaradan var.
Halil gözün nerede?
Terbiyesiz Halil gözü ha.
Yaradan var var.
Ver lan sen şerefine bir tane yakacağım.
Ah bir çocuk olsaydım.
Halil.
Oğlum sigaram yoktur. <laughs> Parklarda oynasaydım.
Al al al.
Ah bir çocuk olsaydım. Parklarda oynasaydım.
Bu kolayı içmedi değil mi lan?
Dertten kederden uzak
Sen bardak mıydı lan?
arkadaşlar bulsaydım.
İç iç.
Dertten kederden uzak arkadaşlar bulsaydım.
Şişe nerede lan?
Büyüdüm de ne oldum? Gönlüm kederle dolu.